Mourinho otuz yıldır bu işin içerisinde belki de daha fazla olan bir insan. dokuz tane yani beş artı dört, beş tane cezalı, beş mi altı mı, üç tane dört tane sakat.
Toplam dokuz.
Toplam dokuz tane. Hepsini de bildiğimiz yani Kayseri'de oynayan oyuncular
Altısı on bir.
Yani altısı on bir, diğerleri de on birin direkt
hepsi. Heh.
Evet.
yedeği.
İşte Hasan Ali'ler filan.
Aha.
Şimdi e, böyle bir durumda tam tersi olsun. Fenerbahçe'de dokuz eksik olsun. Yine sorulur. Yani Fenerbahçe'nin Kayserispor'un hocasına da sorulur. Fenerbahçe'nin dokuz eksiği var maç öncesinde. Nasıl bir maç bekliyorsunuz diye sorulur.
Mutlaka sorulur. Sorulmaz mı?
Bu maç sonunda da yenilirse de ya Fenerbahçe'nin çok eksiği vardı ama yenildiniz kardeşim diye de sorulur.
Bu, bu kadar eksiğe
Ya
Çok doğal.
rağmen.
bunda bir yanlış yok yani bunu şimdi ben ee, bir gazeteciyi falan savunmak için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama yani o an Fenerbahçelilerin konusu o değil. Yani bir kere burayı ayıralım. Bir, on sekiz milyon euro transfer mark bedeli olan bir takımın dokuz milyon eurosu yok. Cezalarıyla herhalde bir dokuz milyon euro vardır. dokuz milyon eurosu yok. Kalan kalan dokuz milyon euro ile adamlar mücadele ediyor.
Fazlasıdır belki.
Ve bunun bir hesabının tabii ki sorulması, tabii ki bir senden yanıt istenmesi kadar doğal bir şey yok. Bu bir. İki, ya maçın yıldızları. Şimdi ikinci boyutu da geliyorum. Şimdi bu bilerek sarı kartlar falan vardı ya geçen hafta. Maçın yıldızları Fenerbahçe altyapısı Gökhan Sazdağ, Fenerbahçe altyapısı Ramazan Civelek. Sağ tarafını, Fenerbahçe'nin sol tarafını, Kayseri'nin sağ tarafını e, müthiş kullanarak e, Kayseri'nin bir puanında en büyük emektarlar olarak geçtiler. Hatta Gökhan Sazdağ açık ara maçın yıldızıdır yani.
Üç asistle.
Direkt üç asist.
Hem Alain Saint-Maximin'e karşı savunmasıyla vesaire. E, açık ara maçın yıldızıdır. Şimdi bak bu, bu da mesela geçen hafta boyunca konuşulan işte Kayseri Fener'e yatacak, beş yiyecek, on yiyecek. Yani bu adamlara hep söylüyorum. Yiyebilir. Kayseri Fener'den daha önce beş de yemiştir, yedi de yemiştir.
Ya bir şey diyeceğim. Hepsi tam olsa da beş yiyemez mi zaten?
Yiyebilir.
Yiyebilir zaten. Yani
Ya ama bu
Dokuzu da olsa beş yiyebilir.
zaten düşman olmaya oynayan bir takım.
adamları bunları söylerken bak ben anlatamıyorum.
Zayıf bir takım zaten hani.
İnsanlara o duyguyu geçiremiyoruz herhalde. Bu adamların aileleri var, çocukları var, anaları babaları var.
Ya, ya.
Ya böyle çok çirkin diyeceğim, daha ağır konuşmak istemiyorum.
Haysiyet cellatlığı diyorum ben buna.
Böyle yakıştırmalar yapmayın kardeşim. Siz doktorsunuz, hemşiresiniz, avukatsınız, e, ne bileyim pilotsunuz. Kimse size diyor mu bu uçağı bilerek düşürecek, bu uçağı, bu, dok- bu hastayı bilerek öldürecek de, der mi size insanlar? Ya böyle koyun olaya yani bakış açınızı.
Maç öncesi yapılan
Maç öncesi yapılanları söylüyorum.
Evet evet, maç öncesi.
ya hele bir tanesini çok iyi tanıyorum. Ya hepiniz tanıyorsunuz. Yaptığı o bir şeyde çıkıp şey dedi ya. Kayseri gelmesin hiç dedi. Gelmesine gerek yok dedi ya.
Şimdi Yani bunlar artık yeter.
Vallahi çok ayıp ya.
Hakikaten yeter. Ya Ramazan'ı ben çocukluğundan beri tanıyorum. Hani o kadar düzgün, o kadar pırıl pırıl bir çocuk. Ve Fenerbahçe'de de forma giymiştir yani kupa maçlarında falan oynamıştır. Gökhan ondan biraz daha eski. Ya kardeşim bu adamlar ekmek derdi, bu adamların işi bu, mesleği bu yani bunları yapmayın yani.
Küme düşen takımın topçusu olacaklar eğer düşerlerse.
Ya bu, bu hakikaten benim kanıma inanılmaz dokunan bir şey olduğu için ısrarla bunu söylemek istiyorum. Üç, e, sahaya gelecek olursam da benim zaten çok böyle e, oturup analiz yapacak bir maç değil yani az önce anlattığımız şartlardan dolayı. Ama yine e, maalesef kritik bir maçta Fenerbahçe'nin birden fazla planının olmadığı bir e, senaryo gördük. Maç başlangıcına ben inanamadım. Yani Kayseri on kişi yani beş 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 sıfır sistem.
Hı hı.
on kişi kapanan Kayseri'ye savunma arkası toplarla Fenerbahçe gitmeye çalıştı. Ben hayatımda böyle bir taktik görmedim. Ben teknik direktör değilim. Futbolda oynamadım ama bir sürü kamp ta- takip ettim, bir sürü maç takip ettim, bir sürü antrenman takip ettim. Böyle bir hocalık ben hayatımda görmedim. Bu maçın ilk yarısının neredeyse sonuna kadar devam eden bir süreçti.
Oyuncu tercihleriyle ilgili şaşırdığın ne oldu?
Bak oyuncu tercihlerine ayrıca geleceğim. Ya bak tekrar ediyorum. Bir Szymański'yi koşturdu savunma arkasına. Yetmedi, arkasına En-Nesyri'yi koşturdu. Ya boşluk yok kardeşim. Nereye atıyorsun? Zaten o topu tutsa kaleci çıkıp alacak. E, Tadic'i koşturdu. Maximin'i koşturdu. En son maçın kırklı dakikalarına doğru bir Fenerbahçe böyle bir e, sağlı sollu e, çizgiye inmeye başladı.
Kanada gelmeye başladı.
Fenerbahçe pozisyon bulmaya başladı. Ve bunu kenardan izlerken yani beşinci dakikada buna müdahale etmen gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Biz mi futbol cahiliyiz? Bana birisi bunu anlatsın. Oyuncu tercihlerine gelecek olursak. Şimdi
Diego Carlos tercihinden mi başlayalım?
eksikleri eksikleri sormayayım diyor ya.
Neyden başlayalım? Evet.
Eksikleri niye vurguluyorsun diyor ya. Şimdi sen o eksiklere göre kadro yapmışsın. Diego Carlos'u ben aylardır oynatmıyordum.
Dinlendireyim diyorsun büyük.
Tabii. Aylardır oynatmıyordum. Bu maç nasıl olsa üç sıfır beş sıfır olur. Ben Carlos'u koyayım.
Hı hı.
En-Nesyri'yi iki haftadır oynatmıyordum. Nasıl olsa üç sıfır beş sıfır olur. En-Nesyri'yi koyayım. Şimdi ee, koydun. Sen bir kere Dzeko'dan niye vazgeçiyorsun? Sezon başından beri ne konuşuyoruz? Dzeko olduğu zaman En-Nesyri gol atıyor. Şimdi son maçlarda ne konuşuyoruz? Dzeko olduğu zaman Talisca yıldızlaşıyor. Yani bunların ikisinin ortak kümesi Dzeko. Yani önce Dzeko oynayacak, sonra Talisca veya En-Nesyri oynayacak. Şu anki sistem de bu. Ha seneye iş değişir, başka bir sisteme dönersin, başka bir şey olur.
Bu işleyen düzen zaten senin dediğin.
Dzeko gider. Senin şu anda artık kalan altı haftada, yedi haftada yapman gereken çalışan motoru durdurmamak.
Evet. Ama bazı gerçekler var.
Sen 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 çalışan motoru durdurdun.
Durdu Fenerbahçe. Hiçbir şey üretemedi. Hücumda iyiydik falan diyor. Hücumda iyi falan değildin. İlk gol kaleci hatası.
Hayır, kaleci hatasına gelen üç tane peş peşe zincirleme hata var.
Ha kale ama ve kaleci çok rahat tutabilir o topu.
Çıkıştan başla. En son kaleci tuz biber ekti yani.
Kaçırıyor. İki, ikinci gol. Bana kalırsa o da kaleci hatası.
Evet.
Aynen aynen.
Maxim'in önüne düştü top. Üçüncü gol zaten penaltı. Tam orada bir şey var. Bireysel hata var ama penaltıdan attı. Yani böyle organize geldim de şöyle pozisyon buldum da öyle bir durumun da yok. Ve hiç kimse kusura bakmasın. Bu ma- yani bu maç ve doğal olarak bu maç sezonun final maçıysa bu tamam yüzde doksan dokuz değil bak. Ya efendim futbolcular da şöyleydi de böyle o ortayı niye yaptırdı da Livakovic, onlara ayrıca geleceğim. Livakovic o golü niye yedi de bunlar başka ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil bak. yüzde yüz Jose Mourinho. Bu işin faturasını, dün akşamın faturasını ben Jose Mourinho'ya keserim. Ha diğer kısma geliriz. Tribünler, tepkiler, bunlar, bunları ayrıca konuşuruz.
Evet, onlara birazdan geliriz.
Ama dün akşamki doksan dakikayı fokuslandığımızda, orayı zoomladığımızda ben Jose Mourinho'dan başka sahada işte on beş on altı tane Fenerbahçe futbolcudan başka sorumlu bulamıyorum.
Biraz oyunu konuşalım. Hı hı. Evet.
Kimse kusura bakmasın.
Maç sonunda.